Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, güvenlik ofisimizin sıvası için e, hazır sıva gelmiş durumda. Samsun ekibim de e, yola çıktı ve biliyorsunuz sadece dış hazır sıva kullanmıyoruz. İçerisine yine çimento ve kum ekleyerek dış sıvalarımızın hepsini o şekilde yapıyoruz. Adım adım, adım adım proje e, sonlanmaya başladı. Çok daha hızlı bir şekilde bu altyapı işlemleri biter bitmez e, yollar için Bodrum'dan getirttiğimiz kayrak taşlarımız artık ustalarımızı bekliyor. Kapımızın kemeri ve evet, kamera direklerimizin hepsi hazır durumda. Şöyle bir kayrak taşlarına tekrar bir bakalım istiyorum. Evet, şeffaf bir şekilde sizlere yaptığımız her işi en ince ayrıntısına kadar. Evet, gördüğünüz gibi on santim kalınlığında, kimisi hatta on beş santim kalınlığında yürüyüş yollarımız için aldığımız kayrak taşlarımız tamamen doğal. Ve e, baktığınız zaman mesela şimdi bu da kayrak taşı. Aradaki farkı görmeniz için gösteriyorum. Şimdi bu üç santim dört santim kalınlığında bir kayrak taşı. Bunu şöyle baktığınızda taşları zaten ayrıntılarını görebilirsiniz. Ee, şu şekilde duvar üstü kaplamalarda kullandık. Bu taşları ise yürüyüş yollarında. Yani şu an bunun üzerinde e, sadece insan yürüyecek ama ya araç dahi içeriye girmiş olsa herhangi bir sıkıntı yaşatmayacak şekilde ömürlük yaşayacağınız, huzurla yaşayacağınız evlerinizi en ince detayını düşünerek, daha sonrasını da düşünerek sizlere teslim etmek için canhıraş devam ediyoruz. Evet, tekrar hepinize musmutlu yıllar olsun. Huzurla, mutlulukla sizleri de Gümüş Evler beş Plus'a bekliyorum. Bu sahte cennette siz de Ailemize dahil olun inşallah. Sosyal medya kanallarımızdan bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Beğendiğiniz her videonun arkasında abone olduğunuzda gelen bütün yeni videoları, yeni e, fırsatları görmüş olacaksınız. Sağlıkla kalın.